Merhaba, bu videoda amirlerin izinleri nasıl onayladıklarından bahsedeceğim. Öncelikle pozisyonumun altındaki diğer işlemler menüsüne geliyorum. Buradan izin onaylar butonuna tıklıyorum. Açılan liste sayfasında beni birinci amiri olduğum çalışanların izin talepleri karşılıyor. İstersem yanlarında bulunan ikonlar ile güncelleme sayfasına gelebilirim ve aşamasını onaya ya da red'e çekebilirim. Sonrasında belgemi güncellemem gerekiyor. Ya da istersem bu liste sayfası üzerinden toplu bir şekilde onaylama ya da reddetme yapabilirim. Bunun için ise filtremi benim onayımı bekleyenlere çekiyorum ve hemen yanında aşamamı izin talebi olarak seçiyorum. İlgili izinler bana izin talebi aşamasında onaya düşmüştü. Bu nedenle ilgili aşamayı seçiyorum ve liste ediyorum. Burada alt bölümde onayla ve reddet şeklinde butonlarım açıldı. İlgili izni seçerek onayla ya da reddet işlemi yapabilirim. Örneğin ilgili izni onayla yapıyorum. Tekrardan liste ediyorum. Bu şekilde listelediğimde altta butonların açılmadığını görüyorum. Yani benim onayımı bekleyenler seçtikten sonra da hemen yanında aşamamı kesinlikle seçmem gerekiyor, butonların aktif olması için. Bu izin satırını da örneğin reddet yapıyorum. Bu izin de yönetici redde geçmiş oldu. Bir diğer yöntemimiz ise uyarılar üzerinden onaylama işlemi. Bunun içinse ana ekrana gelerek göstermek istiyorum. Bize süreçlerimiz üzerinden bazı bildirimler düşüyor ve bu bildirimleri onaylayarak ya da reddederek süreç aşamasını değiştirebiliyoruz. Bildirimlere zil ikonundan erişiyoruz. Burada diğer iki izin de görünüyor. Bu iki izinden örneğin birini onaylayabilir, diğerini yine reddedebilirim. Yanlarındaki parmak ikonları ile bu işlemleri sağlayacağım. İlgili izin için onaylaya tıkladım. Buraya bir açıklama ekleyebilirim. Onayla dediğimde ilgili aşamamı güncellemiş olacağım, onaya çekmiş olacağım ya da işlemden vazgeçebilirim. Onayla diyorum. Yine diğer satır içinde aynı şekilde reddetme yapabilirim. Yine buradan reddete tıklıyorum. Tekrardan izin onaylar sayfama geleceğim. Aşamalarının değiştiğini kontrol edeceğim.
Şu anda kontrol ettiğimde izin talebi aşamasında bir iznim görünmüyor. Onaylama ve reddetme işlemlerimi onay bekleyen izinler sayfasından yapabildiğim gibi bildirim üzerinden parmak ikonlarıyla da gerçekleştirebiliyorum. Yine ilgili menüye pozisyonumun altından diğer işlemler menüsünden erişebildiğim gibi Workcube ikonuna tıklayarak menüde aratarak da erişebiliyorum. Onay bekleyen izinler menüsünden de bu sayfaya erişim sağlayabiliyorum.